Gel buraya. Ölecek. Okum. Adam lag'a girdi.
Don't ask me questions, 'cause I'm tired of confessing. And I know that it's not much to say, but I
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eren ve yeni bir sonraki beraberiz. Bugün yanımızda kimse yok arkadaşlar. Hemen söyleyeyim onu da. Solo işçideyim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen oyun başlasın. Şu chest alıp hemen rotamıza doğru gidelim. Bugün herhangi bir konumda yok arkadaşlar. Şunları evet, çok güzel abi. Kimse de almadı bizimle birlikte chest'e. Şuradaki tier 1'ı da hemen alalım. Aldım. Kılıçtım o. Keseceğim seni. Öl. Ölecek misin? Öldü. Ve abi adamdan diamond çıktı. Hemen diamond sword craftlamak istiyorum. Hemen diamond sword'da craftlayalım arkadaşlar şurada şöyle. Evet, diamond sword'umuzu craftladık. Çok güzel oldu. O AFK'yi de keselim bir. Rotamıza şuradan gideriz. Evet. Öl. Öldü. Çok güzel. Şunu da giyelim. Şunu at, şunu at, şunu at. Şunları şurada birleştirelim. Arkadaşlar MCSG'de de çok az lag var gibi. Yani benim internetimde lag yok ama MCSG'de biraz var yani. Onu da yapacak bir şeyimiz yok. Şurada bir adam varmış. Double tier 2'ye doğru biz gidelim. Şuradaki köprünün hemen altındaki. Ve 8 kişi de kaldı bile, Diamond Sword'umuz var. Gerçekten çok güzel abi, oyuna çok güzel bir başlangıç yaptık. İnşallah video çıkar. Şu tier 2'yu da alalım. Double tier 2'yu. Çok güzel itemlar da çıktı buradan. Yani bu ne ya? Bari Iron Panty çıksaydı. Şu dışarıdan da biraz ses gelebilir, kusura bakmayın, cam açık şu an. Ya onlar susacak ya ben camı kapatacağım. Ama ben de şu an camı kapatmak için yani mikrofonu bir hareket ettirmem gerekecek. Siz de rahatsız olmayın diye. Şimdi kalsın bakalım, fazla ses çıkarsa zaten onu da ben kırparım. Şu double tier 2'yu da almak istiyorum arkadaşlar. 5 kişi kaldı bile. Şuradaki double tier 2'yu da hemen alalım ve çok güzel. Bir diamond'ımız daha oldu. Şu çakmağı da alalım. Yayı da alalım. Tamam. Şunu at. Şunu al şuraya. Şunu şuraya koy. Şunlar şuraya. Şuraya. Şöyle tamam. Süper. Bir adam daha kesmek istiyorum hemen bir 3A 3A 3A. İçeride mi o adam? Galiba içeride yani, bilmiyorum. Bakmam lazım ama onda. Şuradan hemen de içeride. Değil. Gel buraya.
Ölecek. Okum. Adam laga girdi. Adamdan da bir tane diamond çıkmış. Çok güzel abi. Şunu da al. Tamam. Yedek yay kullanmıyorum. Şunu şuraya koy. Şunları at, şunu at, şu elmaları at. Tamam. Şunu da şuraya koyalım. Bakalım bir başka nerede adam var. Burada da bu evde de bir adam var gibi. Hemen bunu da keselim. Ve deathmatch başlasın bir an önce. Video çıksın arkadaşlar. Yani videoda sıkıcı geçiyorsa kusura bakmayın. Dediğim gibi herhangi bir konum yok. Bu adam galiba Diamond Sword craftlayacak. Aynen öyle. Ya da Iron. Ama bence büyük ihtimal Diamond craftlayacak. Şöyle bir kere ortalayıp hemen alalım bunu. Iron Sword craftlamış. O craftlarken öldürdük adamı. Yani rahatsız ettik adamı. Bunu da keselim hemen, deathmatch başlasın. Bu da öldü arkadaşlar. Bundan da bir diamond çıktı. Çok güzel. Alalım bunu da. Mikrofon bir sabit dur. Hı, tamam. Mikrofonu da sabitledik. Şuradan şunu at. Şunu al, şunu at, şunları at. Ayakkabı attım mı oraya ben? Attım. Ayakkabıyı giyelim. Şunları atalım hemen. Şunu şuraya al. Şunu da at. Şunu da al. Biraz daha ok craftlayalım ve oyunu inşallah kazanırız arkadaşlar. Şuradaki ok malzemelerini de alalım hemen. Güzel abi, 53 tane de okumuz oldu. Şu Iron Sword'u da şuradan aşağı atalım. Gitmedi aşağı. Olsun. Diğer adam da neredeymiş? Bilmiyorum. İki tane de gapple'ımız var arkadaşlar. Güzel. Şöyle yapalım. Tamam. Bunları da atalım şuradan. Hayır. Abi oklarımı attım şaka gibi. Şaka gibi resmen. Bu adam da seti öyle güzel değilmiş ama benim oklarımı almam lazım oradan. Hemen oklarımı almaya gideceğim ve okları aldım. Tamam. Evet, ok kapışmaları. Öyle hadi. Evet, bu da öldü arkadaşlar. Bir videomuzda sonuna geldik. Şuradan bir ne yapabiliyoruz? Yapamıyoruz. Bot yapalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzda sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.